Avengers'ın 5. filminin çekimleri 2025 yılında başlayacak ve Marvel'ın yaptığı açıklamaya göre sadece 5. filmde 60'tan fazla MCU karakteri geri dönecek. Bakın burada zaten var olan ya da bağlantılı senaryolardan bahsetmiyorlar. Direkt olarak 60'tan fazla karakter geri dönecek diyorlar. Bu açıklamaların 5. film için yapılması ilginç çünkü ben 5. filmden gerçekten böyle bir performans beklemiyordum. Benim tahminime göre 5. filmde Avengers ekibi Kang ve Scarlet Witch'le savaşacak. Sonuç olarak da film Secret Wars'a bağlanacaktı. Secret Wars filminde ise 60'tan daha fazla karakterin geri dönmesini bırakın en azından 200 tane özel karakteri getirmeleri gerekiyor. Yani her karakterin farklı evrenlerdeki varyantlarını da getirmeleri lazım. Dolayısıyla bu noktada 5. filmin senaryosunda aslında farklı evrenlere gidileceğini düşünebilirsiniz. Çünkü sadece Marvel sinema evreninde 60'tan fazla karakterin geri dönebileceği bir senaryo yazılması gerçekten çok zor. Evet, adamlar bunu gerçekten hesaplamışlar ve çok fazla karakter bulamamışlar. Multiverse of Madness filminde bile böyle bir dönüş olmadı, hatta çoklu evren macerasına çıkıldığı halde tatmin etmemişti. Aslında bu noktada sizlere daha önce söylediğim bir olayın gerçekleşeceğini düşünüyorum. X-Men 97 serisinde olduğu gibi Avengers ekibinin bir kısmı geleceğe ve bir kısmı geçmişe dönebilir. Ancak Avengers'ın 5. filmi için daha önemli bir gelişme de var. Biliyorsunuz ki Dark Avengers'ın temelleri atılıyor. Giancarlo Esposito'nun yer aldığı sahneler Captain America Brave New World filmi için çekiliyor. Onun canlandırdığı karakterin set görüntülerine bakarsak kendisi S.H.I.E.L.D. direktörü gibi ortalıkta geziniyor. Yani belli ki Nick Fury işinden kovulmuş. Çok büyük ihtimalle kendisi Norman Osborn'u canlandıracak ve dünyayı savunması için Avengers ekibini toplayacaklar. Bu yüzden Avengers'ın 5. filminde aslında iki ekip olma ihtimali de çok yüksek. Bununla birlikte maalesef ki her Allah'ın günü Robert Downey Jr.'ın Iron Man rolüne geri dönmek hakkında yaptığı açıklamaları görüyoruz. Maalesef diyorum çünkü artık gerçekten sıkmaya başladı. Sonuçta 2025 itibariyle Robert Downey Jr.'ın da artık MCU filmlerinde yer almak için çekimlere katıldığını göreceğiz. 60'tan fazla karakterin geri döneceği 5. filmde Robert'ın yer almama ihtimali yok. Eğer farklı bir zamana ya da evrene gideceklerse Iron Man olarak tekrardan yer alabilir. Bununla birlikte Armor Wars meselesi de var. Iron Man'in 4. filmi gibi olacak olan bu yapım şu an Marvel'ın elinde kalmış durumda. 2025 film kotası zaten doldu ve çekimler tamamlandı. Ya bu filmleri saymam gerekiyor mu bilmiyorum ama Captain America Brave New World, Thunderbolts ve Fantastic Dörtlü filmleriyle 2025 yılını kapatacaklar. Sony tarafında ise Spider-Man'in 4. filmi gelecek. 2026 yılında ise Doctor Strange 3, Thor 5 ve Avengers 5 filmleri geldiğinde Armor Wars'a yer kalmayacaktı. Bu yüzden Marvel kararsız şekilde Avengers'ın 5. filmini 2027 yılına ertelemeyi düşünüyor. Armor Wars filmine kadar çok fazla proje çekildi ve bu film hepsinin bağlantı noktası olacaktı. Eternals, Secret Invasion, Captain America 4, Ironheart ve Thunderbolts filmleri Armor Wars'ta birleşecekti.
Bu yüzden Marvel Armor Wars'ı iptal edemiyor. Ama filmler o kadar çok kaydı ki normalde açıklanan tarihinin 2 yıl sonrasına kadar ertelendi. Robert Downey Jr.'ın Armor Wars'tan önce Avengers 5 filminde geri dönme olasılığı olabilirdi. Her ne kadar Avengers 5'i seneye çekecek olsalar da ben acele etmeyeceklerini düşünüyorum. Bana kalırsa Marvel'ın film takvimi 2025 yılından sonra şöyle ilerleyecek. 2026 yılında Thor 5, Doctor Strange 3 ve Armor Wars vizyona girecek. 2027 yılında ise Celestials vs. Eternals, Shang-Chi 2 ve son olarak da Avengers 5 filmleri gelecek. Yani evet, 2027'ye kadar bekleyeceğiz. Çüş dediğinizi duyar gibiyim. Sonuçta 2025 yılında çekimleri tamamlanan bir filmin 2 yıl sonra vizyona girmesi gerçekten kötü bir şey. Ancak bir yılda 3 film gelebileceği için başka şansları kalmayacak. Zaten sonrasında artık ellerinde çok da bir film kalmadı ki dostlar. Avengers 5 filminden sonra X-Men filmi gelir ve hemen sonrasında Secret Wars'ı izleriz. Secret Wars filmini de ikiye bölecekleri söylenmişti ve son bir Avengers filmiyle birlikte Marvel sinematik evrenini noktalarız. Yani aslında yeni gelecek olan filmler Marvel'ın son projeleri. Ondan sonra evrene reboot atılacak ve belki de yıllar sonra yeniden Marvel sinematik evreni başlayacak. 2008 yılında başlayan hikaye teknik olarak 2028 yılında son bulacak. Ondan sonra yeniden başlayacak Marvel filmlerinde siyahi Iron Man, siyahi Thor ve siyahi Kaptan Amerika gibi karakterleri göreceğiz. Yani gerçekten Dark Avengers'ı izleyeceğiz. Keşke MCU'ya reboot atmak yerine hep böyle devam edilse. Mesela alternatif evren filmleri çekebilirler. Çünkü reboot atıldığında asla iyi bir başlangıç olmayacağını tahmin ediyorum. Hani şurada doya doya Marvel'ı izleyebileceğimiz sadece 4 senemiz kaldı. Bu süreç bittiğinde daha asla aynı tadı ve heyecanı veremeyecekler. Woke kültürünün bir parçası oldukları için zaten günümüz Marvel sinema evreni bile bazı filmlerinde rezil ediliyordu. Artık tam Disney kontrolünde başlayacak olan sinematik evrenin ayakta kalması da zaten imkansız. Bu yüzden tek istediğimiz, eğer her şey bitecekse bence en iyi şekilde bitsin. DC sinema evreni gibi I am Aquaman diyerek her şeyi sonlandırmayacaklar tabii ki ama burada Marvel'dan bahsediyoruz. Marvel sadece MCU'dan ibaret değil ki. Fox, Sony, Universal ve Paramount gibi şirketler tarafından çekilen filmleri ve binlerce çizgi romanları da var. Ayrıca Secret Wars için What If serisinden tanıdığımız karakterleri de live action'da görebiliriz. Mesela Kahhori gibi karakterleri şimdiden pek çoğumuz unuttu. Yani ben unutmuştum. What If serisi bu yılın başlarında çıkmıştı ancak bahsedilen 60 karakteri doldurmak istersek zaten şimdiye kadar gördüklerimizin toplamı bile zar zor 60 oluyor. What If 3. sezon ve sizlere daha önce hazırladığım Scarlet Witch videosunda bahsettiğim varyantlara bir bakın. Yani Scarlet Witch'in rastgele bir varyantı Watcher'ın kılığına girip çoklu evrende kargaşaya sebep olmuştu. Düşündüğümüz zaman MCU'da gördüğümüz Wanda çoklu evrendeki tüm varyantlarından çok daha üstün. Çünkü Darkhold büyülerine hakim olduktan sonra tüm evrenlerdeki kopyalarını silmişti. Agatha'nın Disney Plus dizisiyle birlikte Wanda geri döndüğünde Kang'le birlikte filmin gerçek düşmanı olacak. Muhtemelen Avengers'ın 5. filminde Loki'yi öldürme görevini üstlenecek olan kişi de tahminen Wanda olacak. Zaten bunu What If hakkında hazırladığım videoda da açıklamıştım ancak başlık ilgi çekici olmadığı için çoğu kişi bu detaydan habersiz kaldı.
Loki'nin elinde tuttuğu çoklu evren ağacını Avengers 5 filminden Secret Wars'a kadar Scarlet Witch'in kontrol edeceği söyleniyor. Zaten Kang'in Wanda'yı kullanmak istemesinin sebebi de aslında buydu. Loki'den kurtulmak ve çoklu evreni istediği şekilde dizayn etmek için Scarlet Witch'i kullanacak. Scarlet Witch'in Kang'e yardım etmesinin sebebi ise yine mutlu olabileceği bir gerçekliği inşa etmek olabilir. Kang ve Scarlet Witch'i durdurmak için Avengers 5 filminde ciddi bir savaş verecekler. Bu filmde kullanılacak olan özel silahlarsa Miss Marvel'ın Naga bantları ve Shang-Chi'nin 10 halkası olacak. Mesela Miss Marvel'ın bilekliğinin ne işe yaradığını çok iyi biliyoruz. Hem evrenler arasında portal açabiliyordu hem de zamanda yolculuk yapma özelliği vardı. Shang-Chi'nin halkalarına gelecek olursak bu silahların da bir varlıkla bağlantılı olduğu açıklanmıştı. Yeni gelecek olan filmde kuantum boyutuna bağlı şekilde ilerleyen bir sistem üzerinde çalıştığını söyleyecekler. Yani aslında Shang-Chi'nin 10 halkası da zamanda yolculuk yapma işine yarayacak. Avengers toplandığında Scarlet Witch ve Kang'i durdurmak için bu silahları kullanmak zorunda kalacaklar. Ve tekrar söylüyorum, filmde farklı evrenler ve zamana gidecekleri için pek çok kahramanın geri dönmesi zaten normal bir durum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.